Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Haydi hazırsanız toplaşın, sizlerle birlikte bir konu konuşalım. Kalemleri ne kadar çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz ama anaokulundan beri küçülttüğüm ve o kalemleri sakladığım kalemlerin olduğunu biliyor musunuz? Evet, varlar. Böyle açıp buraya dökelim. Bu böyle bir Faber-Castell'in kalemi. Bunun nasıl bir kalem olduğunu hatırlıyorum. Üstüne böyle Supergirl vardı. Kullanılabilir yani. Hala kullanabilirim <laughs> istiyorsam ama kullanmayacağım. Yani tabii ki kullanamam. Böyle küçücük bir kalem. Burada da bu arkadaşlar benim arkadaşımla best friend kalemimdi. Artık küçüldü. Arkadaşım da çürütmüş kalemi zaten yaza yaza. Bu da böyle bir Faber-Castell'in kalemi ama nasıl bir kalem olduğunu hatırlamıyorum. Ay. Bu böyle bir kırmızı kalem. Yani boya kalemi. Kırmızı kalem dediğim de yani. Kırmızı boya kalemi. Bu da küçücük. Ama çok tatlı değiller mi ya? Bu da böyle bir kahverengi minicik. Bir tane daha var öyle minicik bir kalemin, boylarını karşılaştıralım. İkisi de aynı boyda. Kardeşler. Bu böyle bir turuncu gülen yüzlü kalemim. Farklı ifadeler var. Burada da kahverengi kalemim var. Boya kalemi yine. Bu böyle çift taraflı bir kalem. Çift taraflı dedim yani. Öyle değil yani, iki tarafı da açık olan bir kalem. Pembiş, çok tatlı. Bunu göstermedim mi? Tamam, aynısından bir tane daha varmış demek ki. Aynısı olmaya da bilir, bilmiyorum. Bu da böyle bir yine Faber-Castell'in küçücük bir kalemi. Tüm kalemleri Faber-Castell'miş ya benim. Bunun, bu da Faber-Castell. Sadece Castell'i kalmış. Faber'e gitmiş. Böyle bir mor kalem, çok tatlı. Bunun ucu hatta arkası delinmişti, yerinden çıkıyordu. Çok tatlı böyle yine bir mor kalem. Bu Caillou'lu kalemim, hatırlıyorum bu Caillou'lu. Çok tatlı, bunun da yine arkası delik. <laughs> Bütün kalemlerimin arkası delikmiş. Bu da, bu da yine o Supergirl'ü gösterdiğim kalemin aynısından küçülmüş. Bu neymiş? Bu Fatih. Bu da yine Faber-Castell. Allah'ım, bütün kalemlerim Faber-Castell'miş benim ya. Böyle pembe bir kalem.
Bu da böyle bir yine pembe kalem. Çok sürede yani aynısından varmış Faber-Castell'in yine. Sonra bu da böyle bir boya kalemi. Bu en sevdiğim renk. Sürekli kullanıyordum bunu. O yüzden küçükmüş zaten. Burada adım yazıyor zaten, Ülkü. Birinci sınıftayken kullanıyordum bunu. Kullana kullana bu da gitmiş artık. Ne zamandır böyle açıp bakmıyorum bunları biliyor musunuz? Burada da böyle bir kalemimiz var. Bu neden böyle olmuş bilmiyorum. Kunduzlar dişlemiş herhalde. <laughs> Böyle bir yine normal kurşun kalemimiz. Evet arkadaşlar. Buraya da kalp çizmişim anılarım diye. Evet, kalemlerimiz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.